Aa, ördeğimle oynuyor birileri. <laughs> Yap yap. Hadi bir kere sıkın ya.
Bir şey olmaz ya.
<laughs>
Çok tatlı, çok tatlı. Bak. Çok tatlı.
Tatlı mı?
Nasıl koydu? Adı ne?
Sabitledim onu ya.
Ana alıyor. Bırakın lan. Alıyor lan. Yeter. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bırak. Yeter. Bir kere.
Sırayla.
Kaç abi kaç. Hadi yapın.
Sıkacak var mı ördek?
Gidecek. Var ama öldü.
Gel sen de.
Siz de gidecek. Hayır. Bu yok yok.
O da yapsın, o da.
Bu olmaz.
O da yapsın.
Abi yavaş çek ya.
Abi video mu çekiyor?
Yapsın.
He? Kamera duruyor ya.
Bir daha bir daha bir daha. Birisi yapsın.
Gel sen de yap. Onu da yaptırın, onu da yaptırın.
Merhaba. Kim bu?
Hadi yap bakalım.
Abi YouTube'da ne ismi?
Ha?
Ne ismi YouTube'da?
Daha video çekmiyorum ya. Öylesine. Hadi ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.